Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayat mutluluk getirsin. Ve sevgide kalın diyorum. Fırtına uyarısı geldi kovalar. Çok dikkat edin. E, fırtınalı bir aşk yaşayabilirsiniz. Fırtınalı durumlar yaşayabilirsiniz. Bir tartışmanız olabilir. E, korkmayın, bu fırtına çabuk geçer. Atlatırsınız bunu da. Böyle bir enerjiyle giriyorsunuz e, bir olayla ve sevgi meleği var. E, sevgiyi, aşkı bulma, sevgiyle yürüme, sevgi dolu günler ve güzel olaylarla devam ediyorsunuz sevgili kova burçları. Temmuz ayında bakalım sizleri neler bekliyor. Evet, bir kavga, bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Bir fırtına kopmuş olabilir. Ee, ve e, belki bu iş yerinde oldu, belki evde oldu. Ee, böyle bir giriş yapabilirsiniz Temmuz ayına. Ama sonra sevgi meleği geliyor. Sevgi dolu birliktelikler, kupa beşlisi, sevgide bir hayal kırıklığı, iki kişi arasında kalma ve ateşli tutkulu bir ilişki, e, kupa dokuzlusu, değnek dokuzlusu, ateşli ve tutkulu bir kavuşma ve e, kupa altılısı, tekrar bir şans verme ilişkiye ve e, kılıç onlusu, e, gerçekten de içsel dönüşüm yaşama, hayal kırıklığı ama e, büyük bolluk bereket getirecek kılıç dörtlüsü var. Her türlü zorluğa rağmen birlikte olmayı başarıyorsunuz. Kupa şövalyesi gerçekten de dileğinizin gerçek olacağı, hayatınıza duygu dolu bir insanın geleceği gözüküyor. Parası, büyük bolluk, bereket ve mutluluk görünüyor. Ee, kupa birlisi geldi. Güzel bir aşk, güzel bir sevgi ve güneş kartı tüm sıkıntılarınızın biteceğini söyledi gerçekten de. Ve para şövalyesi. Toprak grubu bir insanın maddi manevi dolu dolu gelmesi var. Güzel olaylar yaşıyorsunuz Kova burcu. Sevdiğiniz geri geliyor Temmuz ayının sonlarına doğru. Ve kavuşuyorsunuz. Güzel bir kavuşma var bu hayatta. E, bolluk, bereket size gelecek. Bakalım Temmuz ayında eyleme geçme enerjisi, harekete geçme enerjisi ve güzel şeyler başarma enerjisi var burada. Ve burada da e, barışma kartı geldi. Yakında barışabilirsiniz e, ve tüm dilekleriniz gerçek olabilir dedi e, aşk kartınız. Ve burada da yazın sekizlisi geldi.
Artık erteleme yok. Gücünüzü gücünüzü e, bir karar vermekten gelir. E, seçeneklerin aşırı analizinden kaynaklanan karışıklık dedi burada ve kararını netleştireceksiniz. Karma var. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri e, farklı insanlarla yaşıyorsan ders almamışsın demektir. Muhtaçlarına iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet e, ve helalleş. Bu konuda düşündüğünden daha derin arınmaya niyet et dedi evrenin mesajı sevgili kovalar. Ve bakalım. Evet kovalar, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi. Burada kadehlerin padişahı geldi ve burada da etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatın her alanına yansımasını izle dedi kova kardeşler. Evet, burada da geçmiş yaşam, bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili dedi sevgili kovalar. Ve burada da kendine geldiğin yeni ortaklıklar ya da kontratlar ilerlemeye devam et dedi sevgili kova burçları. Sevgiyle uğurluyorum sizleri. Mutlu kalın, şen kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.